Hoş geldiniz meydan okuyucular. Haftalardır ikinci sezon gelsin diye bekleyip durduk ve sonunda XDefiant'da ikinci sezon başladı. Merakla beklediğimiz değişiklikleri ve eklemeleri hızlıca denedikten sonra artık konuşabiliriz. Ayrıca bu video içeriğini hazırlamama yardımcı olduğu için Ubisoft'a da teşekkür ederim. Hadi ikinci sezonda neler var hep beraber bakalım. Öncelikle ikinci sezon oyuna büyük bir rüzgar kattı. Hatırlarsınız haberleri, canlı yayınlarda da bahsettim. yirmi binlere kadar düşmüştü oyuncu sayısı. Şu an son haftanın haftalık hasar challenge'ına bakarsak oyuncu sayısını yaklaşık yüz yüz yirmi bin kişiye çıkmış olduğunu tahmin edebiliriz. Ki bu da oyun için güzel bir haber. İlk konumuz bu sezonun yeni faction'ı Highwayman, Far Cry New Dawn'dan. Oyun içinde yedi yüz bin X P kazanarak bedava açabileceğiniz gibi bin X coin'le hemen de açabilirsiniz. Pasifi Raft. Rate of Fire'ınız ve Reload Speed'iniz siz skill aldıkça artıyor. Mantığı Hotshot oyun moduna benziyor biraz. Pasif stack'ini fulllediğinizde fazladan bir attachment takılıymış kadar etki ediyor Fire Rate'e. İlk skill'i M yetmiş dokuz Grenade Launcher. Adı üstünde bomba atarınız oluyor. İstediğiniz yere atabilmek için biraz antrenman yapmanız lazım ama isabet halinde tekliyor. İkinci skill'i Scrap Turret. Yere turret kurmanızı sağlıyor ve bu turret düşmanların ufak ufak canını sıkıyor. Ve arada kill de alabiliyorsunuz onun sayesinde. Ultrası ise Saw Launcher. New Dawn'un ikonik silahı. Rakiplerinizi bu silahla tekliyorsunuz ve attığınız döner testereler duvarlardan sekiyor. Tam bir kaos ortamı oluşuyor. Özellikle kapalı alanlarda çok etkili. iki. Yeni oyun modumuz var, Bomb. Diğer oyunlarda Search and Destroy diye bildiğimiz bomba kurup patlatma modu. Şu an için sadece Unranked'da var. S iki boyunca yapılacak geliştirmelerle daha sonra Ranked'de de alınacak. Oyunda iki tane bomba kurma alanı var. Savunanlar burayı savunuyor, saldıranlar da bomba kurmaya çalışıyor ve altı round alan kazanıyor oyunu. Herkesin roundda bir can hakkı var. Ölünce round bitene kadar spectate ediyorsunuz takım arkadaşınızı. Her round bitimi switch side yapılıyor, yani bir el atak, bir el defans oynuyorsunuz. Skill olayını ise güzel ayarlamışlar. Aynı takımda her skill'den sadece bir tane olabiliyor. Yani takım arkadaşınız bir phantom ve bariyer aldıysa siz alamıyorsunuz. Kalkan almanız gerekiyor. Eğer iki skill de kullanımdaysa o faction'da oynayamıyorsunuz. Tabi bu durum ilk skill'i kim seçerse onda kalması gibi durumları da oluşturuyor. Şu an daha meta oturmadı ama Cleaners ve Echelon son dönemde kaybettikleri önemi bu modla beraber geri kazanmışlar gibi. Bu mod yeni bir hava katmış oyuna. Ben şahsen bayağı eğlendim oynarken, bir denemenizi tavsiye ederim. üç. Battle Pass'imiz yenilendi. Yine doksan level'lık bir Battle Pass'imiz var ve tamamlamak için bugün itibariyle yetmiş sekiz günümüz kaldı. Genel olarak sezon bir Battle Pass'ine göre ödüller daha iyi gözüküyor. Ayrıca Battle Pass satın almayıp free yoldan ilerleyecekler için de S bir ve S iki free ödüller ekranda gördüğünüz gibi. yedi tane silah skin'i veriyor bu sefer. Durdurup kıyaslama yapabilirsiniz. Bu sezonun yeni eklenen silahları yirminci level'da P P on dokuz S M G, ellinci level spas on iki Shotgun, sekseninci level'da L seksen altı L M G olarak Battle Pass'te yerini alıyor. Şu ana kadar sadece P P on dokuz deneme fırsatım oldu. Silah mermi sayısıyla öne çıkıyor. elli mermisi var ve hasarı yirmi ile en yüksek hasarlı S M G.
Bunu da reload speed ve fire rate düşüklüğüyle dengeliyorlar. Burada gördüğünüz skin Sukajan Bundle ile geliyor. Bunu da store'da bulabilirsiniz. dört. Yeni map'imiz de geldi. Waterfront. üç ana yolu var. Sağ, sol, orta ve çokça cover'ı var. Map'e ısındığınızda fark yaratabileceğiniz türden. Ama map'e alışmak lazım dediğim gibi. Hem çokça cover'ı var hem de yükseklik level farkı var. Bu nedenle devamlı bir aksiyon söz konusu. Ayrıca iki map daha bu sezon içerisinde oyuna eklenecek. beş. Şimdi sırada arda arda bu sezon update'inde gelen önemli özellikleri sıralamak var. Killcam eklendi. Sizi öldürenin silahı, skin'i vesairesi gözüküyor. Umarım ileride komple attachment listesi de net bir şekilde eklenir. Oyunda son attığınız mermi eğer ölürseniz hasar vurmuyordu. Hala düzeltmeye çalışıyorlar ancak bir iyileştirme yapılmış. Sizler de oyuna girdiğinizde görürsünüz. Artık baya bir kill trade var oyunda. Yalnız şimdi de insanlar kill trade'den şikayetçi. Bakalım bir orta yolu bulacaklar sanıyorum ilerleyen update'lerde. Melee hasar yiyenler kısa bir süreliğine saniyenin dörtte biri yüzde ellilik bir movement penaltısı alacaklar. Tüm factionlarda ufak tefek düzeltmeler varken en fazla oynanan DedSec olmuş. Spider-Bot'un hem yürüme sesi arttırıldı hem de ses mesafesi arttırıldı. DedSec Ultra'sı Lockout'un süresi yirmi beş saniyeden yirmi saniyeye indi. Ayrıca DedSec Ultra'sı sırasında ölenler doğduktan sonra ultra etkisinden çıkıyordu. Artık ölüp doğduktan sonra tekrar etki altında olmaya devam edecekler. Ultra bitene kadar. Ranked'da özel loadout geldi. Artık sadece Ranked'da kullanmak istediğiniz build'leri ayrıca yapabileceksiniz ve açmadığınız silahları kullanabileceksiniz. Ancak açmadığınız silahlardan silah için level kasamayacaksınız. Yeni sezonun rank ödülleri de belli oldu. Yine her seviye için ayrı ayrı hem silah skinleri hem faction skinleri olacak. Silahlarda ufak tefek değişiklikler var ancak en büyük değişiklik sniper'larda oldu. Önceki sezon sniper'lara getirilen nerf biraz azaltıldı ve flinch etkisi düşürüldü. Hala pre-season'a göre daha fazla ama sezon bir kadar da çok değil. Yeni Mastery skin eklendi beş yüz level'a ama bu sefer beş yüz level olmak yetmiyor. Bu Mastery skin'i açabilmek için dört Assault Rifle'ınızın, dört S M G'nizin, üç Shotgun'ınızın, üç L M G'nizin, iki Marksman Rifle'ınızın, iki Sniper'ınızın ve beş de tabancanızın, yani totalde yirmi üç silahınızın dört yüz level olması gerekiyor. Açıkçası biraz abartı bir beklenti olmuş bir skin'i açabilmek için. Ama yorumu sizlere bırakıyorum. Siz bu grind'e girer miydiniz açmak için yorumlara yazın. Seslerde de çeşitli ayarlamalar yapıldı. Tüm düşman ve takım arkadaşı sesleri eşitlendi ve player'ın kendi sesini duyması kısıldı. Ve daha bahsetmediğim bir sürü bug fix ve ufak değişiklikler yapıldı sezon ikiye başlarken. Sizler bu değişiklikler ve eklemeler konusunda neler hissediyorsunuz? Oyun bu tekrar kazandığı oyuncu sayısını tutabilecek mi? Yorumlarda konuşalım. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.